Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Abi bana yazdınız ki abi Brawl Stars oynayın, Brawl Stars oynayın, Brawl Stars oynayın, Brawl Stars oynayın yazdınız. Ben de bugün Brawl Stars çekiyorum. Benim hiç kimse arkadaşım yok ya. Takım yok. Takım da yok. Takım kuracağım. Arkadaşlar siz burada bekleyin, ben takım kuracağım. Çizelim şunu. Girelim. Arkadaşlar kulübün adı Kerimcan. Katılabilirsiniz. Kerimcan. Kerimcan. Kerimcan kulübün adı arkadaşlar. Kerimcan. Arkadaşlar kulüp kuruyorum. Kurdum. Başkan Kerim Başkan. Arkadaşlar katılabilirsiniz. Tabii. Tabii. Arkadaşlar. Size karakterleri göstermemi istiyor musunuz? Arkadaşlar. Brawl Stars oynuyor diyor, Brawl Stars oynuyor diyor. Oo, bir sürü karakterim var. Benim abimin kanalı da Can Yolcu. Kanalı 10 abone, benim de 10 abone. Lütfen arkadaşlar like atın ya. Birazcık da bize like atın. Hep o pislik adamlara like atıyorsunuz. Birazcık da bize like atın. Benim abimin kanalı var. Can Yolcu. Ona ne çıktı söyleyeyim mi? Jack çıktı. Jack. Jack çıktı. Arkadaşlar bir maç yapalım mı hesaplaşma Pem'le? Hadi yapalım sizin için. Arkadaşlar yapıyoruz şu an. Tüh. Ya, Rosa'yı hiç sevmiyorum. Rosa'yı bir kesmeye gelmiştim. İnternet çekmiyor.
Rosa ya, şu enerjiyi de almıyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesi için like atmayı unutmayın. Daha fazla video gelecek. Unutmayın bak, tamam mı? Like atmayı. Daha video gelmesinin için. Ana bunlar ne ara ne ara? Bunlar ne ara? Ne ara şey oldu ya? Tüm satayım ya. Üf, arkadaşlar ya yenemiyoruz. Pam çok kötü. Max. Arkadaşlar kuralı ben nasıl çıkardım söyleyeyim mi? Kahvaltıda tablet oynuyorum. Yerken mutfakta kahvaltımı yerken Brawl Stars oynarken kutuyu bir açtım, gözlerimi kapattım, kutuyu bir açtım, karakter çıktı ya. Crow. Max. Pam. Crow. Max. Pam. Onlar var tabii, en güçlü karakterler onlar. Arkadaşım Mehmet de burada. Tabii o Burak'ı yedi. Kabul etmedi. Oyunun adı tabii Mehmet adı. Mehmet. Tabii like atarsanız. Öğreneceğimiz mi? Mehmet öğreneceğimiz almış. Video çekiyorum. Arkadaşlar daha fazla video gelmesi için like atmayı unutmayın, tamam mı? Kutu açınca siz bakalım elmas mı çıkacak? Ne zaman göstereceğim söyleyeyim mi?
Yarın göstereceğim. Yarın kutu alacağım ve size göstereceğim. Bakalım elmas çıkmazsa. Elmas çıkmazsa bir maç yapmayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Bay bay. Başlattım.